Bir zamanlar Diyarbakır'da güçlü bir hükümdar ve onun şehri çok seven bir kızı yaşarmış. Şehri kuşatma tehdidi altındayken hükümdarın kızı surların güçlendirilmesini istemiş. En usta taşçı çağrılmış, surlar onarılmaya başlanmış. Ancak zaman dar, surların en zayıf noktasında bir taş kırılmış. Kralın kızı, halkını korumak için o boşluğa kendi bedenini koymuş. O andan itibaren surlar bir daha hiç yıkılmamış. Kız, şehri için kendini feda etmiş ve adı halk arasında bir kahraman olarak anılmaya başlamış. Bugün Diyarbakır surları sadece taşla değil, sevgi, cesaret ve fedakarlıkla örülmüş bir miras olarak ayakta duruyor. Her taşı geçmişten bir hikaye fısıldıyor. Efsane, nesiller boyu aktarılırken, aşk ve fedakarlıkla dolu kalplerde yaşamaya devam ediyor. Diyarbakır surları hem bir savunma mekanizması hem de sevginin sembolü haline gelmiştir. Bu efsane aşkın ve fedakarlığın gerçek anlamını gösteriyor ve her nesil için ilham kaynağı olmaya devam ediyor.